Mudanya Belediyesi tarafından yenilenen ve dört mevsim kullanıma uygun hale getirilen MUDAŞ Kapalı Yüzme Havuzu törenle hizmete açıldı. Açılışa Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursa Belediye Başkanları, C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, C H P Bursa Milletvekili Hasan Öztürk ile parti yetkilileri, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı. Başkan Deniz Dalgıç, havuzun platform, havalandırma, ısıtma, soğutma sistemlerinin yenilendiğini, mutfak ve kafeterya eklenerek dört mevsim kullanılabilir hale getirildiğini belirtti. Sosyal alanların önemine dikkat çeken Başkan Dalgıç, havuzun beş yüz üye tarafından aktif olarak kullanıldığını ve belirli günlerde kadınlara özel hizmet verildiğini ifade etti. Konuşmaların ardından kurdele kesimi yapılarak havuzun resmi açılışı gerçekleştirildi. Kış dönemi kurslarına katılan öğrenciler ise sertifikalarını belediye başkanlarının elinden aldı.
Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklar, sevgili Mudanyalılar. Mudanya hepinizin bildiği gibi tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla gerçekten çok özel bir yer. Tabii ki bu özelliğin içinde geçmişten getirdiği kültürünü de yaşayabilmesi bunun kadar önemli. Mudanya'nın uzun yıllardır eksik kalan sosyal tarafı e, bizler tarafından, belediyemiz tarafından gün be gün e, tekrar geri kazandırılıyor. Biz spora, gençlere çok önem veriyoruz. İnsanların sosyalleşmesine çok önem veriyoruz. Sağlıklı zihinlerin sosyalleşmeyle birlikte bir arada yaşayarak ortaya çıkartılabileceğini düşünüyoruz. O yüzden de bu, bu tür böyle bir arada hobilerimizi geliştirebileceğimiz, birlikte so, e, spor yapabileceğimiz, günün günlük dertlerinden uzaklaşabileceğimiz noktalara, yerlere bir arada geçireceğimiz zamanlara çok ihtiyaç var. E, burası da bizim e, Mudanya'mızda atıl olarak duran bir yüzme havuzuydu. E, yazları bile kullanılamayan bir yüzme havuzuydu. Öncelikle bunu geçtiğimiz yaz, yazın kullanılacak şekilde hizmete açtık. Daha sonrasında da halkımızdan gelen taleple birlikte de kışın da bunların kullanılabilmesi için üzerinin kapatılması ile ilgili girişimlerde bulunduk. Çok hızlı bir şekilde onu da hallettik. Şimdi çok müthiş bir talep var. Şu anda beş yüz tane üyemizin kullandığı, hem müsabık çocuklarımızın olduğu, hem de her yaştan insanımızın kullandığı bir havuz haline geldi. Ee, gelen talepler üzerine sadece kadınlarımızın kullanabileceği hafta içinde iki gün de ayırdık onlara. Dolayısıyla her geçen gün daha çok kullanılıyor. Ne kadar çok bu tür yerlerde sosyal hayatın içinde olursak o kadar hem kadınlarımız hem gençlerimiz kendilerine özgüvenleri artacaktır. Buralardan müsabık yüzücüler yetiştirmek istiyoruz. Mudanya sporuyla da var olmalı. Maalesef şu anda Mudanya spor anlamında gerçekten çok e, geride kalmış vaziyette. Bu da gözlerden kaçmış. Biz bunu çok önemsiyoruz. E, yüzme branşımızı kurduk.
E, kadın su topu takımımızı kuruyoruz. O branşımızı da kurduk. Dolayısıyla Mudanyalı gençlerimizin daha çok spor yapabileceği, kendilerini başka başka yerlerde tanımlayabileceği, hayatlarında birçok pencerelerin açılabileceği imkanlar sunmaya çalışıyoruz. Çok yakında buna benzer bir de gençlik merkezimizi açacağız inşallah. Orada da kapalı spor salonları olacak iki tane. Gençler için V R merkezleri, kütüphaneler olacak. Dolayısıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bununla ilgili bize verdikleri destekler için il başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bugün buraya kadar gelip bizlerle bugünü paylaşan belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, parti meclisi üyelerimize, bütün partililerimize, muhtarlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Bu tür işler ancak el birliğiyle olabilir, birlikte dayanışmayla olabilir. Bu dayanışma da Mudanya'da şu anda fazlasıyla var zaten. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Mudanya'mıza hayırlı olsun.
Konuşmasını yapmak üzere Harmancık Belediye Başkanı Sayın Haşim Alıkarıkan'ı kürsüye davet ediyorum.
Bu dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız da dağdan başlayan, ovasıyla güzelleşen ve deniziyle ve deniz başkanımız da tekrar bir güzel hale gelen Mudanya'daki bu türden so- e, sosyal etkinlikler hepimizi sevindiriyor. Umarım bunların daha çok yayılması ve toplumun her kesiminin spor ve e, kültürel anlamda gelişmesi için yapılacak etkinliklerin hepsini önemsiyorum. Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bizim de ilçemizde bu türden katkılara destek veriyor. Yakında biz de Harmancığımızda benzeri e, tesisleri de açacağız. Bu da güzel bizim için bizim için güzel bir adım olacak. Ben hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi günler.
Mustafakemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Şükrü Erdem'i kürsüye davet ediyorum.
Mudanya'nın sosyalleşme adına atmış olduğu bir büyük adım olarak bu yüzme havuzunun açılışını değerlendiriyorum. Çünkü atıl olan bir şeyi yeniden hayata geçirmek bu bir farktır, bir başarıdır. Sıfırdan yapmaktan daha önemlidir benim için. Onun için ben Deniz Başkanımı huzurunuzda tebrik etmek istiyorum. Bu adımlarının devam edeceğine olan inancım da tamdır. Mudanya güzel bir ilçemiz. En güzel hizmetlere layık olduğunu düşünüyorum. Ve bu şekilde sizleri bu duygularla selamlıyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Deveren'i kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli hazurun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Mudanya aslında bizim de örnek aldığımız bir ilçe. Yüz yüze bakan iki ilçeyiz biz, Gemlik ve Mudanya. Birbirimize çok benziyoruz ama Mudanya'nın bazı farklı özellikleri var. Biz iyi olan şeyleri almak noktasında Mudanya'nın hep kapısını çalacağız. Bugün de havuza siz buradayken biraz inceleme fırsatı buldum. Gemlik'te de böyle bir şey yapmak istiyorduk zaten. Bu da bize iyi bir örnek oldu. Öncelikle bütün Mudanyalar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ki Mudanya şanslı. Kültüre, sanata, spora, aynı zamanda sporcu kimliğiyle de böyle güzel bir başkana, ismi güzel, kendi güzel bir başkana sahip olduğu için de bence şanslı. Hepinizi bu duygularla, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir kürsüye davet ediyorum.
Erkan her zaman böyle yandan böyle e, bir e, müdahalesi oluyor her zaman. Tabii Mudanya gerçekten güzel bir şehir. Ben de çok sevdiğim bir şehir. Burada olmaktan büyük mutluluk duyduğum bir şehir. Tabii sosyal demokrat bakışı açısından da hepimizin sevdiği, saydığı bir şehir. Ayrıca kültürel mirası olsun, tarihi mirası olsun, doğa güzellikleri olsun. Çok güzel bir ilçemiz. Ee, bundan tabii ki on on bir yıl önce burasını seçim kampanyasını yönetmiş bir arkadaşınız olarak iki bin on dört seçiminde dört buçuk ayda burada kalmıştım. Tabii sosyal demokrat anlayışa geçmesinde bir miktar e, katkım olduğu için ayrıca da benim için özel. Tabii bütün Bursa Nilüfer'de yaşamak istiyor. Bizde yaşayamayanlar da Mudanya'da yaşamak istiyor. Onun hem sınırdaşımız hem de kültürdaşımız. Oradan sekenler de Gemlik'te yaşamak istiyormuş. Ee, güzel bir şehir. Ee, spor kenti olabilir. Burası eğitim ve spor açısından önemli bir kent olabilir. Deniz Başkanı'nın yaklaşımları tabii ki e, bu yönde ilerleyeceğini düşünüyorum. Hani burada üniversite de var biliyorsunuz. E, Mudanya ilçemizin sınırları içinde. Biraz daha bu konularda yatırım yapılırsa e, güzel bir şehir olabilir. Yavaş şehir, güzel şehir. E, herkesin içinde bulunmak istediği bir şehir. Biraz İstanbul bağlantıları üzerine çalışmak lazım. O dönem böyle bir şeyimiz vardı. Hafta sonu Mudanya diye bir operasyon yapılabilir mi? Çünkü çok rahatlıkla deniz yoluyla ulaşım yapılabilen bir yer bu bölge. E, Taksim'e çıkana kadar buraya gelebiliyor insanlar. Biraz yeme içme standartını yukarı çıkarabilirsek konaklama standartıyla birlikte burası çok güzel turizm gelirleri de gelişir diye düşünüyorum. Tabii konuşmalarında Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürleri dinledim katkılarından dolayı. Biz de teşekkür edecek yatırımları bekliyoruz Sayın Başkan.
Ee, tabii ki Nilüfer ilçesinde daha önce yirmi yıl gibi uzun süre emek vermiş, birçok buna benzer tesisin açılışına, yapılışına e, emek vermiş, fikir koymuş bir arkadaşımız Nilüfer'i unutacağını sanmıyorum. Tabii ki bize de katkıda bulunur diyorum. Tesis çok güzel, biliyorum bu tesisi. Tekrar e, Mudanyalı hemşerilerime hayırlı olsun diyorum. Sayın Başkan'a da başarılar diliyorum.
Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli protokol, hepiniz hoş geldiniz. Deniz Başkan diyordu ki Mudanya'ya deniz geldi. Gördük ki havuz da geldi. Denizden sonra havuzu da oldu. İnşallah burada herkes yüzer. Yüz diyelim Mudanyalılara. Yüz unutmayın arkadaşlar. Yüzün kardeşim. Yüzü kafanıza kazıyın. Yüzde hayır vardır. Burası da yüzmek için güzel bir yer. Yüzelim. Spor yapalım. Hatta bize abone yap. Hep beraber gelip yüzelim. Yüzmeyi unutmayalım. Çünkü yüzmek güzel bir şey. Sağlık için. Hepimiz için. Rakam olarak da güzel. Yüzde yüz katılıyorum. Çok güzel bir açılış. Hayırlı olsun. Buraya gelip yüzmek isteyen arkadaşlarımıza biz de birlikte yüzelim. Yeter ki yüzelim diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle bugün burada Mudanya'mıza değer katan, sporu ve sağlıklı yaşamı teşvik eden önemli bir tesisin açılışında e, sizlerle birlikte olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu belirtir. Bu tesisi bu hale getiren, açan, emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Öncelikle başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii kürsü espri kürsüsüne döndü ama ben biraz ciddiyete döneceğim. Ee, neticede Mudanya'dayız ve bu havuzu biraz önce Sayın Başkanımız tabii kürsüde söylemedi ama ikili görüşmemizde söyledi. Birileri bu havuzun birçok şeyini alıp götürmüş ve bu havuzun kullanılmaz hale gelmesini sağlamış o dönemki büyükşehir ve uzunca süre atıl durumda kalan bu havuzun bu hale gelmesinde tekrar revize edilip önce yazın ardından da kışlık olarak kapalı olarak da hizmet verecek düzeye gelmesinde önemli katkılar sunan Sayın Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Mudanyalılar adına ve Bursalılar adına da teşekkür ediyorum. Gayet güzel olduğunu kesinlikle biliyoruz ve sadece bunlar değil, Mudanya ve on yedi ilçemiz her türlü hizmeti hak ediyor. Nilüfer'de hizmeti alıyor, Osmangazi'de alıyor ve on yedi ilçemizde yine eşit hizmet anlayışımızla Hizmetlerimizi alıyorlar, almaya devam edecekler. Tabii ki Mudanya, biraz önce Şadi Başkanımız da söyledi. Mudanya İstanbul'la da bağlantılarının kurulması lazım. Ama onun yanında Körfez içinde de bağlantıların sağlanması lazım. Bu anlamda e, iki tane araç aldık. Geçen gün, işte geçen yıl bir denemesini yapmıştık. Körfez içi ulaşımla ilgili e, iki tane yaklaşık e, yanlış hatırlamıyorsam yüz yüz elli kişi civarında e, tek bir gemi aldık. İki tane gemi satın aldık. Yakında buraya geliyor ve bu yıl kendi gemilerimizle Körfez içi ulaşımını saatli olarak ve programlı olarak başlatacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Bunun yanında bunun yanında sahil düzenlememiz devam ediyor, devam da edecek. Ve e, bu konuda hassasiyetimiz var. Ve sadece sahili Mudanyalılar kullanmıyor. Bursa'dan gelen birçok Bursalı da aynı şekilde sahili kullanıyorlar ve sahilin düzenli olması, sahilin e, insana yaraşır biçimde olması bizim en büyük arzumuz ve isteğimiz. Bu anlamda e, sahil düzenlememiz devam edeceği gibi yine Mudanya'daki diğer yatırımlarımız da aynı şekilde artarak devam edecek. Bir konunun daha altını çizmek istiyorum. Zaman zaman sizlerle de paylaşıyoruz. Metrobüsle ilgili çalışmamıza büyük bir hız verdik. Şu anda e, Nilüfer'in çayının üzerindeki geçit köprüsünün ihalesini bitirmek üzereyiz. Ardından da metrobüsü e, en azından bu yılın sonuna kadar olmasa da önümüzdeki yıl metrobüsü Mudanyalılarla tanıştırmak istiyoruz. Mudanyalılarla buluşturmak istiyoruz. Bu konudaki çalışmalarımızı hızlandırdık. Yani Mudanya, şöyle düşünün, İstanbul'dan, Beşiktaş'tan binen, Buda'yı kullanan bir e, yolcu, bir kişi Mudanya'ya gelecek, metrobüsle birlikte aktarmalı olarak e, Uludağ'a kadar çıkabilecek bir yol güzergahını, bir ulaşım sistemini şu anda öncelikli olarak değerlendiriyoruz ve bunu oluşturmaya çalışıyoruz. Ya da Uludağ'dan çıktığında Mudanya'ya gelecek ve buradan İstanbul'a gidecek. Böyle bir ulaşım ağını şu anda adım adım örmeye çalışıyoruz. Ee, böylece Mudanya'da buradan Çok büyük fayda sağlayacak. Aynı zamanda yine e, yat limanı ile ilgili, Güzelyalı yat limanı ile ilgili onda da sona yaklaşıyoruz. Hukuki olarak bazı veya kamu ile ilgili bazı sorunlar var. Onları giderdikten sonra da yat limanı ile ilgili de e, hemen faaliyete başlayacağız ve ardından yine araştırmalarımız devam ediyor. Bursa'da ikinci ve üçüncü yat limanlarına da ihtiyaç duyuldu, ihtiyaç olduğunu da biliyoruz. Çünkü tekne sahiplerinin çok olduğunu, hatta birçok tekne sahibinin şu anda başka yerlerde, İstanbul gibi yerlerde teknelerini muhafaza etmek veya oralara, o limanlara ya da o e, yat limanlarına götürmek zorunda kaldıklarını biliyoruz. Onun için yat limanının burada olması aynı zamanda hem ticari olarak, hacim olarak katkı sağlayacak Mudanya'ya, e, aynı zamanda da Mudanya'nın tanıtımına büyük bir e, değer katmış olacak diye düşünüyorum. Tekrar bu havuzun bu hale gelmesinde emeği geçen arkadaşlarımı, belediye başkanımız başta olmak üzere hepsini yürekten kutluyorum. Ve e, bizler altı belediye başkanıyız. Büyükşehir'le beraber yedi. Ve inanın e, yapmış olduğumuz hizmetlerle dönem sonunda Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin, sosyal demokrat anlayışa bir belediyelerin neler yaptığını Bursalıların tamamı görüyor ve görmeye de devam edecek. Bu anlamda ben arkadaşlarımın her birini kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet değerli dostlar, otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra seçim sonuçlarını hazmedemeyenler belediye başkanlarımıza dört bir yandan saldırıyorlar. Bir taraftan ele geçirdikleri yargıyla, bir taraftan troll ordularıyla, bir taraftan gazeteleriyle, medyalarıyla, bir taraftan kesintilerle, yani belediyelerimiz gün geçtikçe büyük bir saldırı altında ve belediyelerimizin çalıştırmama noktasında iktidarın büyük gayreti, çabası var. Ama şunu bilmiyorlar, çünkü Cumhuriyet Halk Partili belediyeler o sosyal belediyeciliği, o halkçı belediyeciliği yerine getirerek toplumdaki yaratacakları memnuniyetten de korktukları için bu baskıları yapıyorlar. Bugün burada sporun, sosyal yaşamın, toplumsal hayatın içinde ne kadar kıymetli olduğunu gün geçtikçe kötü alışkanlıklara doğru itilen gençlerimizi, çocuklarımızı bu spor alanlarına çekmenin ne kadar çok kıymetli olduğunu, ne kadar çok önemli olduğunu vurgulamak isterim. Bugün de Ee, Mudanya Belediye Başkanımızın o katkılarıyla, emek veren herkesin burada katkılarıyla önemli bir spor tesisini daha açmış bulunuyoruz. Ben bütün belediye başkanlarımı yürekten kutluyorum. Bütün zorluklara, bütün baskılara, bütün engellemelere rağmen her gün şehrin bir tarafında açılışlar yapıyorlar, hizmet etmeye devam ediyorlar ve bütün engellerime rağmen hizmet etmeye devam edecekler. Hepinize saygılar sunuyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Basın emekçilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Sayın Hasan Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Anlamlı bir açılışta hep birlikteyiz. Aslında il başkanımız değindi. Ee, iktidarın otuz bir Mart sonrası davranışına baktığımızda aslında Türkiye'yi yerel yönetimlerde kırmızıya boyayan Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dokuz seçimlerinde belediyeleri ele aldıktan sonra insanı ortaya koyan, kadını, çocuğu, yaşlıyı ortaya koyan, sosyal projelerle neler inşa edebileceğini gören iktidar aslında ivedilikle bizim bu sosyal belediyecilik anlayışıyla yapabileceklerimizin önünü kesme noktasında bakanlıklarla birlikte, merkezi yönetimle birlikte elimizi kolumuzu bağlama derdinde. Ve bugün özellikle son bir ay içerisinde de müthiş bir yargı sopasıyla bir baskı altında. Ama buradan hep birlikte sesleniyoruz. Ne yaparsanız yapın. Biz bize bırakılan bütçelerle onları verimli kullanarak, onları harcarken Mudanya'nın parasını harcadığımızın bilinciyle, Bursa'nın parasını harcadığımızın bilinciyle insanı ortaya koyan, çocuklarımızı ortaya koyan, gençlerimizi ortaya koyan, onları yaşamın içine dahil edecek projeleri inşa edeceğiz. Ve bu ülkeyi sizin yönetiminizden, sizin otokrasinizden kurtaracağız. Dolayısıyla bugün az önce çocuklarımızı gördüm, annelerimizi gördüm. Aslında tesis çalışmaya başlamış. Değerli başkanımız zaten gelirken Mudanya'ya deniz gelecek dedi. Başkanım da söyledi. Havuz da geldi. Denizle ilgili gerçek anlamda projeler var. Aslında Mudanya deyince aklımıza tabii ki kültürel anlamda da mütarekenin, mübadelenin, mücadelenin, denizin şehri Mudanya, Bursa'nın şehri Mudanya, Bursa'nın da nefes aldı. Ben başkanım Bursalılar İstanbul'a gitsin istiyorum ama İstanbullular Mudanya'ya çok fazla gelmese de olur. Çünkü Bursa'ya yetmiyor Mudanya. Gerçekten yoğun bir ilgi var. Özellikle belli bir yaş üstünde herkesin yaşamak istediği bir şehir ama herkes yaşamak isteyince yaşanmaz şehirler ortaya çıkıyor. Bunu belediye başkanlarımızın yöneteceğine inanıyorum. Gemlik de öyle. Gemlik de ta Armutlu'ya kadar uzandı. Herkes Bursa'yı istiyor ama biz Bursalılar olarak Bursa'yı önce, Bursalıları öncelikleyeceğiz. Ben belediye başkanlarımıza He? Ya gelip gezmeye gelebilirler. Kalmak ayrı, gezmek serbest, problem yok. Ama ben Büyükşehir Belediye Başkanımızın, bizim koordinasyonumuzda tüm ilçe belediye başkanlarımızın senkronize ortak akılla hareket etme gayretlerini biliyorum. Bunu başaracağız. Birlikte başaracağız. Ama mutlaka başaracağız ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla ilk genel, ilk yakın seçimde bunu hep birlikte başaracağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Sayın Canan Taşer'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli protokol, değerli Mudanyalılar, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz. Birçok sporcuya ev sahipliği yapması, tüm vatandaşların kullanımına açık olması, kadınlara özel günlerinin bulunması ve ayrıca verilecek olan eğitimlerle, kurslarla birlikte ben eminim ki havuzumuz, görüyoruz da zaten, çok kısa bir süre içerisinde herkesin aktif bir şekilde kullanacağı bir sosyalleşme merkezi haline gelecektir. Eğer ben yoksam hizmet de olmasın, halk da faydalanamasın anlayışıyla burayı talan edenlerin aksine kendi öz imkanlarını kullanarak havuzu tekrardan işlevsel bir hale getiren başta Mudanya Belediye Başkanımız Sayın Deniz Dalgıç olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kentimize hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Mudanya İlçe Başkanı Sayın Kurtuluş Furkan Atalay'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, ev sahibi olarak en son konuşmayı tercih ettim. <laughs> Değerli milletvekillerim, parti meclis üyem, il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediyelerimizin çok değerli belediye başkanları, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız ve çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, Mudanyalılar. Yıllar önce Canan Başkanım da dediği gibi biz burada yoksak Mudanya'daki havuz da olmasın diyenlere inat, sosyal belediyecilik anlamında tekrardan bir eğitim yuvasını, Mudanya'nın parlayacak yüzü olan Mudanya Yüzme Havuzu'nu hep birlikte açma şerefine erişiyoruz bugün. Burada geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz belediye başkanlarımıza yapılan operasyonlar, partimize yapılan operasyonlara inat, sosyal belediyecilikten asla vazgeçmeyen ve Bursa'nın her yerine, Mudanya'nın her yerine imzamızı atmaya devam edeceğiz ve bu anlamda da Deniz Başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma, emeği geçen emekçi arkadaşlarıma, Mudanya Belediyesi personellerime, burada çalışan ilçe yöneticilerime çok çok teşekkür ediyorum. Burası bir eğitim yuvası olacak. Mudanya'da burada sporcular yetiştireceğiz. Bir takımı da kuruyor başkan. Buradan onun da müjdesini veriyorum. Ben bütün müjdeleri ondan önce veriyorum. <laughs> Bir su takımı kuracağız ve buradan sporcular yetiştireceğiz. Türkiye'ye layık, Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışan sporcular yetişeceğiz. Hepiniz bugün açılışımıza hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Mudanya'ya hayırlı uğurlu olsun. Bursa'nın her ilçesine aynı hizmetleri yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Tekrardan teşekkür ediyorum.